Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kekçiden kaçış oyunu oynuyoruz. Kekçiden demişken bir canım kek çekti. O zaman yiyelim. Cıp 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 cıp. Cıp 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 cıp. Tamam, yedik. Bırakalım kekimizi. Ve oyunumuza başlayalım. Parkur oyunu oynamak istedim. Bilmiyorum, gene halam yok. Maalesef ki halam çok çekmek istemiyor video. Ben çekiyorum, ona atıyorum. O gönderiyor sizlere. O şekilde yani. Ben parkurların prosuydum. Ama uzun zamandır ben bir köye gittim. Ve uzun zamandır oynayamadım yani parkur oyunu vesaire. Ama yine iyi oynuyorum. Bu ilk parkurum bu arada. İlk parkurum dedim. Bir aydır falan parkur yapmadığım için bu ilk parkurum oluyor. Gene bazı yerlerde falan parkur görüyordum da. Onlardan birazcık yapıyordum. O yüzden gene alışığım da. Az çok işte yanabilirim. Ben aslında çık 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 hiç yanmadan geçen bir üst kata geçen bir insan olduğum için. Ama üst kat daha zor gibime geliyor. Evet. Kullanıcı adımı söylüyorum. Aslanbar 5860. Halamınki ince 5860. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur Roblox oynayanlar. Şöyle bu şekilde ekranı kaydedip baktığınızda mesela bakın bu gitmiş. Bakın şuna. Bu da gidiyor. Şuradan geçeceğiz. Gördüğünüz üzere. Mesela bakıyorum. Bundan geçeceğiz. Yine bundan geçeceğiz. Ama muhtemelen bu hep şey. Bakıyorum. Hayır değilmiş, pardon. Hiç bakmadım o yüzden. Şimdi ikincisi de bu. Üçüncüsü bu değil. Tamam, o kesin. Bu arkadaş üçüncüsü. Evet. Ve sonuncusu da bu. Ha, kız beni takip ediyor bu arada. Teşekkürler diyecek bana şimdi. <laughs> Gelip. Ara sıra videoya da bakıyorum. Evet, şimdi buradan üst kata çık tırman diyor. Tırmanıyoruz, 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 tırmanıyoruz. Tırmandık kardeşim, ne yapacağız sonra? Üst kat daha zor gibime geliyor, bilmiyorum. Ah space tuşu, ah. Bana canını okutun. Neden bu şekilde oluyor ben de hiç bilmiyorum. Ara sıra bu şekilde yani yandırıyor beni direkt. Tak tak tak. Evet. 1, 2, 3. Kanalımız hala 5 abone. Lütfen daha çok arttıralım. Hadi büyük bir aile olalım lütfen. Görüntülemeler 8 falan oluyor. Herkes abone olsun. 8 kişi izliyorsa 8 kimse abone olsun. Ama beğenmiyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum, yani size kalmış bir karar. Of, hep ölüyorum. Bu nedir? Allah'ım ya Rabbim. Ay öldüm. Ay bu ne, geçemiyorum ben. 3, 2. Ben ilerlediğim anda şey oluyor. Dur. 3, 2, 1. Oh tamam. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Oh geçtik. Yani sonunda.
Hayır ölme. Ah ölmedik. Hayır ölme. Oh ölmedik. Hayır ölme. Oh ölmedik. Bundan değilmiş. Sonra kardeşim sen göster artık yerini. Ben neden göstereyim? Hadi Lolo. Orasıymış. Sonra kardeşim. Burasıymış. Sonra şurası kesin. Hadi atla. Şurasıymış. Sonra orası. Tamamdır. Kardeşim atladım. Oh, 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 oh. Au. Orası kardeşim. Sonra orası aynen. Sonra bir daha gel. Hadi. Hayır hayır orası değil. Hayır. Hayır orası değil ama. Burası gel. Bura sonra bura. Sonra bura. Yani bu kadar basitti kardeşim. Anlamayacak ne var? <laughs> Kızın üstü gitti artık öyle öyle. Ben de öldüm. Kız da öldü, ben de. Evet arkadaşlar. Şimdi. Gene öldük, gene öldük, gene öldük. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Ah ya hep ölüyorum ben burada. Neden? Bunun cevabını almak istiyorum. Ekranımızı birazcık yana getirdim. Ups. Öp. Ya öldüm. Tam bu son deneyişimiz olsun. Sonra videonun sonuna gelelim. Ah gene öldük. Sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum. Hayır. Tamam. 3, 2, 1, let's go. Yes, geçtik. Şuraya da geçelim. Hızlıca. Şarjım da azaldı zaten. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle geçiyoruz. Evet geçtik. Burası da basit gibi duruyor. Burayı geçemezsem videonun sonuna geleceğim. Geçtim. Tam geçemeyene kadar videonun sonu olmasın. Bu birazcık uzun bir video olacak muhtemelen. Bilmiyorum yani 5-10 dakika, 5-10 demeyelim de 5-6 dakikalık falan yani 5 dakikalık falan oluyordu videolarımız. Devam ediyoruz. Lolor da gelmiş bu arada. Hoş geldin kardeşim. Biz yetişememişti biliyorsunuz ki. Karşımıza öldü. Şuraya da geçtikten sonra videonun sonuna geliyorum.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kullanıcı adımı söylüyorum. Benimkinin Aslan Bar 860, halamınkinin İnce 860. Kanalımızı umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.